Bugün çok güzel bir gün. Burada ne? Ne oluyor burada? Burada niye kalabalık var? Ne oluyor?
Babacım okul ne zaman açılacak ya? Vallahi çok sıkıldım.
Oğlum merak etme. Şimdi açılacak okul. Biz de onu bekliyoruz zaten.
Bugün okulun ilk günü, oğlumu okula getirdim. Çünkü ben çok iyi bir babayım.
Vay canına, herkes çocuğunu okula getirmiş.
Korkunç dev, sen orada ne yapıyorsun? Gelsene buraya.
Herkes çocuğunu okula getirmiş. Ben de çocuğumu okula getireceğim.
İyi de korkunç dev, senin çocuğun yok ki. Nasıl getireceksin? Olmayan bir şeyi nasıl getirebilirsin?
Doğru, benim çocuğum yok. Benim çocuğum ölmüştü.
Aynen öyle korkunç dev. Senin çocuğun yok. Bunu anla artık. Senin çocuğun öldü.
Doğru, çok üzülüyorum. Benim çocuğum öldü.
Yaşasın, okul zili çalıyor, gidiyorum ben. Yaşasın be, zil çaldı, okula gideceğiz, yaşasın.
Canım oğlum, derslerine iyi çalış, unutma. Görüşürüz oğlum. Seni çok seviyorum oğlum.
Hadi Arda, görüşürüz oğlum. Derslerine çalış, tamam mı?
Keşke benim de çocuğum olsaydı. Ben de baba olsaydım. Neden yok benim çocuğum? Bıktım artık bu hayattan, yeter. <laughs>
Korkunç dev, dur, dur korkunç dev, üzülme. Allah Allah ya, nereye gidiyor bu? Umarım kendine zarar vermez.
Keşke benim de çocuğum olsaydı. Neden yok benim çocuğum? Ben de çocuk istiyorum. Benim de mutlu bir ailem olsaydı keşke. <laughs> Yeter artık. Bıktım bu hayattan. Hiç kimse beni sevmiyor. Benim karım da yok, çocuğum da yok. Sevmiyorlar beni. <laughs>
Lanet olsun. Bu da ne? Benim kardeşim korkunç dev ağlıyor mu yoksa? Benim canım kardeşim. Neden ağlıyorsun korkunç dev?
Kimse beni sevmiyor King Kong. Herkes benden nefret ediyor.
Hayır kardeşim. Biz seni çok seviyoruz korkunç dev. Kimse senden nefret etmiyor.
O zaman neden benim çocuğum yok? Neden karım yok? Kimse sevmiyor beni işte.
Merak etme korkunç dev. Biz seni seviyoruz. Tepegöz de seni seviyor. Takipçilerimiz de seni seviyor. Yetmez mi?
Hayır, sevmiyorlar beni. Like bile atmıyorlar. Abone olmuyorlar. Sevmiyorlar işte. Kandırma beni.
Hayır kardeşim. Abonelere bak şimdi. Like'lara bak nasıl da artacak. Hepsi seni seviyorlar. Like atacaklar.
Hayır, inanmıyorum. Keşke benim de bir ailem olsa, çocuklarım olsa. Onları çok severdim. Ama yok işte, sevmiyorlar beni. Yok, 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 sevmiyorlar. <laughs>
Korkunç deve bak. Ne kadar da yazık. Umarım kendine birisini bulur. Umarım bu videoya çok like gelir ve korkunç dev sevinir.
<laughs> Yeter artık, bıktım.
Selam yakışıklı.
Ne, bu kadın bana mı seslendi yoksa ben mi yanlış duyuyorum?
Sana diyorum yakışıklı, neden bakmıyorsun?
Hı? Sen bana yakışıklı dedin.
Evet, çünkü sen yakışıklısın.
Vay canına, ilk kez birisi bana yakışıklı diyor. Normalde şişko, kel, pis hayvan derler bana.
Onu diyenler salaktır. Sen çok yakışıklısın. Ben seni çok beğendim.
Gerçekten mi? Gözlerime inanamıyorum. Ben sana aşık oldum sanırım.
Vay canına, ne çabuk aşık oldum. Ben de sana aşık oldum.
Evet, ben çok yakışıklıyım. Hadi gel, sevgili olduk biz.
Tamam, sevgililer ne yapar?
Bilmiyorum, daha önce hiç sevgilim olmadı benim.
Benim de olmadı, ilk kez oluyor.
Ne yapacağımızı buldum.
Ne yapacağız aşkım, söyle.
Biz sevgili olduğumuza göre saklambaç oynayalım.
Evet, çok güzel bir fikir. Sevgililer saklambaç oynar zaten.
Evet, hadi gel.
Hadi aşkım gidelim, saklambaç oynayalım. Hadi, hadi koş. Tamam, ilk önce ben sayıyorum aşkım.
Tamam, sen say, ben saklanacağım. Sonra sen beni bulmaya çalışacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Hemen gidip saklanmam lazım. Nereye saklansam? Burası olmaz, burası da olmaz. Nereye saklanacağım ben?
on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Nereye saklandı bu ya? Nereye gittin korkunç dev? Neredesin? Neredesin korkunç dev? Allah Allah. Nerede bu ya? Saklanmış.
Beni burada hayatta bulamaz.
O da ne? Korkunç dev, gördüm seni, gördüm. Ben şimdi bunu nasıl sobeleyeyim? Ne kadar da masum ya. Ben bunu nasıl sobeleyeceğim şimdi? Saklandığını sanıyor. Şu şapşala bakın. <laughs>
Beni hiçbir zaman bulamayacak burada. <laughs>
Korkunç dev aşkım, buldum seni, buldum. Sobeleyeceğim.
Hayır, olamaz. Nasıl buldun beni? Hayır, dur, ben sobeleyeceğim. Of.
Nasıl yakaladım seni aşkım?
Senin gözlerin çok iyi. Nasıl gördün beni? Çok iyi saklanmıştım ben.
Sobeledim seni, sıra sende, sen sayacaksın. Ebe sensin.
Tamam, sayıyorum. Hadi saklan sen. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hemen saklanayım. Nereye gitsem bu? Çok güzel bir yere saklanmam lazım. Nereye saklansam? Tamam, burası iyi. Beni asla bulamaz burada. Şehirden beş yüz kilometre uzaklığa Geldim.
dokuz yüz doksan dokuz bin. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Nereye saklandı acaba? Bayağı çok saydım ben. <laughs> Şimdi sobeleyeceğim onu. Nereye gitti? Burada bir yerdedir kesin. Çık ortaya, sobeleyeceğim seni. Neredesin? Allah Allah, nereye saklandı bu böyle ya? Nereye gitti?
O ne lan öyle? Ne yapıyor orada o? Hemen patrona haber vermem lazım ya. Bu da kim böyle? Gizli sığınağımızı bulacak. Patron, patron çok önemli bir haberimiz var.
Ne oldu evlat?
Patron, bizim malikanenin dışında dev gibi bir tane kadın var ya. Galiba yerimizi tespit etti. Ajan olabilir.
Ne ajan mı var? Hemen yakalayıp buraya getirin.
Emredersiniz patron. O ajanı hemen yakalayıp buraya getireceğiz. Merak etmeyin. Hey sen, hey sarı saçlı kadın.
Bana mı dediniz siz?
Evet sana dedik. Burada senden başka sarı saçlı kadın var mı? İkimiz de keliz biz, görmüyor musun?
Ne istiyorsunuz benden be?
Sen ajansın değil mi? Ajansın. Buraya bizi gözetlemeye geldin.
Aynen öyle, bu ajan.
Hayır, ben saklambaç oynuyorum. Saklanıyorum burada. Gidin çabuk. Yakalatacaksınız beni.
Sen bizi salak mı sandın? Bizi kandırabileceğini sanıyor. Şuna bak. Sen kesin ajansın. Bizimle geliyorsun.
Hayır, gelmiyorum hiçbir yere.
Gel bakalım şöyle.
Aferin evlat, iyi iş çıkardın. Bu ajanı yakaladın.
Evet patron, baygın şu anda. Baygın yatıyor.
Neredeyim ben? Neredeyim? Nereye geldim? Ben saklambaç oynuyordum en son.
Efendim bizi kandırmaya çalışıyor. Saklambaç oynuyordum diyor çocuk gibi. Yalan atıyor.
Bu yaşta saklambaç mı oynanır? Düzgün bir yalan bulsaydı bari.
Ben de öyle dedim patron. Sen ajansın dedim. Bu ajan patronum. Ne yapalım bunu? Öldürelim mi?
Hayır evlat, dur.
Baba sık de sıkayım kafasına. Öldüreyim usta.
Hayır, öldürmeyeceksiniz.
Ne olur öldürmeyin beni. Bırakın. Ben saklambaç oynuyordum. Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsanız bende yok. Ay fenalaşıyorum. Ay karnım. Ay bir şeyler oluyor bana.
Ne oluyor buna lan?
Patron yalan atıyor. Kaçmak için yalan atıyor. İnanmayın patron.
Hayır ay. Gerçekten çok kötüyüm. Çözün ellerimi.
Lan çözsene şunun ellerini. Bir şeyler oluyor buna.
Patron hayır, yalan atıyor bize. Kaçacak ya. Baksana kaslı. Bir tane vursa bayılırız. Çözmeyelim.
Doğru söylüyorsun evlat.
Gerçekten çok kötüyüm. Ne olur çözün ellerimi. Ay. Aa!
İnge, İnge, anneciğim.
Ay benim çocuğum oldu. Aa!
Lan bu ne böyle? Kadının çocuğu oldu. Hamileymiş.
Patron ben bilmiyordum hamile olduğunu. Nereden bileyim? Yalan söylüyor sandım.
Konuşma gerizekalı. Kadın hamileymiş. Neden çözmedin ellerini salak?
İnge, dedeciğim, babacığım.
Sizi babası sanıyor çocuk.
İnge, babacığım, babacığım, <laughs> babacığım.
Lan bu ne böyle? Çocuk beni babası sanıyor. Kucağıma oturuyor.
Bırakın ya, onun babası siz değilsiniz. Onun babası şehirde şu anda. Beni çok merak etti.
<laughs> Patron çocuk sizi babası sandı ya, bu ne böyle? <laughs>
Lan ne salak salak gülüyorsun. Çocuk zaten beni babası zannetti. Şuna bak. Bir de bununla uğraşacağız.
Babacığım, seni çok seviyorum babacığım.
Patron hayırlı olsun, yeni çocuğunuz olmuş. <laughs>
Ulan seni gebertirim şimdi bak.
Beni bırakın artık. Gideyim lütfen, çocuğumu da verin. Ne olur gitmek istiyorum. Babası çok merak eder.
Patron ne yapalım, bu çocuk sizin olsun mu yoksa geri mi verelim?
Lan salak, tabii ki geri vereceğiz. Lan salak, tabii ki geri vereceğiz. Bizim mi olacak çocuk?
Babacığım, beni bırakmayın babacığım.